Kasmadan germeden softcore bir şekilde Knight Online oynadığımız Gündelik İşler serisinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Videodan keyif alıyorsanız beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim diyorum ve hemen bir duyuruyla devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Eminim ki benim gibi oyunu softcore, chill oynayan dostlarımız illaki vardır. Ben de dedim ki neden keyifle beraber oyun oynamıyoruz dedim ve klanda toplanmak için size bir çağrı yapmaya karar verdim. Genellikle zero bir ve zero ikide takılıyorum. Eğer siz de klana gelmek isterseniz, Zero serverında oynuyorsanız ve humansanız oyunun içi P M atabilirsiniz veya daha rahat olması açısından açıklamalar kısmındaki Discord linkinden Discord sunucumuza gelerek ben klana girmek istiyorum, beraber oyun oynamak istiyorum şeklinde genel sohbete yazarsanız moderatör arkadaşlar veya ben size yardımcı olurum diyorum ve hemen bir süredir level kasmayla uğraştığım için arada kaçan şeyler vardı. Hemen onlardan bahsediyorum. Bu K S C'de dostlar Brahman görevi yapmaya çalışıyordum. Slot, taksi slotu dedim yani, hani muhtemelen A F K'lardır dedim ama değillermiş. Yakalandık. Buradan Gaddar'a selam olsun. Burada da Emprium nickli dostumuz videoya selam göndermek istedi. Like ve abone olmadan geçmeyelim demiş. Videoda değildim ama K S C'sini aldım. Bizden de buradan selam olsun Emprium dostumuza. Bir de arkadaşlar Draki'de iki tane S T R basılı çitin çıkmıştı. Sinirlendim, dedim ki hani ben bunları dedim yakayım. Yani yakayım dedim, yediye geçti. on yediden falan bir para kazandım. O yüzden satmak istedim yani, yakmak istemedim çok daha fazla. Bir de Draki'den çıkan iki tane shell parça vardı. Onlardan da Refined Gemstone çıktı dört tane ki aşağıda görebilirsiniz sağ tarafta. Güncellememiz bu kadardı dostlar. seksen level olduk. yüzde on dördüz. Hani yavaş yavaş kasarsak kasarız. Öyle. Çok bir X P derdimiz yok. Full skill'iz şu an. Bütün skill'lerimizi açtık. Ve <laughs> paramız kalmadı. Şu an ne yaptık mesela? Chat görevlerinden gelen shell'leri giydik dostlar. F P'ler vardı biliyorsunuz. F P'ler çok fazla düşük defans sağlıyorlardı. O yüzden F P'leri Inoses'e kaldırdım. Pazara geçtiğim zaman onları da koyacağım. Perimiz bitti. Farm atmaya gitmek istiyorum şu an ama şu an saat kaç bakalım. Daha bir gün girişi de yapmadık. Hemen onu da yapalım. Şu an tarih yirmi sekiz Mayıs sıfır bir sıfır yedi saati itibariyle karşınızdayım. Bir elli dakika sonra B D W var. B D W'ye girmek istiyorum. Full skill halimle bir bakmak istiyorum neler olacak. Ama o süre zarfında da biraz bir C Z'ye çıkacağım. Belki bir Stone Golem falan dönerim. Belki orada bir Mastodon falan dönerim. Perimiz falan da yok, elle toplayacağız ya. Öyle bir takılma amaçlı geçersem oralara kayda girmiş olurum. Dostlar az önce Stone Golem denedim de doluymuş. Yani daha doğrusu dolu değil de kavgasını yapmak istemedim. O yüzden burada Mastodon biraz bir takılacağım bakalım. Belki drop falan gelir. Geliyor mu? Perisizlik çok zor ya.
Geri çekmem <laughs> lazım. Neyse biraz bir takılayım, takılabilirsem. B D W'ye kadar ne kastık ne yaptık. Az önce bir tane Stone Golem'den T S aldık bu arada. Birazdan herhangi bir güncelleme gerekirse paylaşırım dostlar. Dostlar bu arada paylaşmayı unuttum. Kanalımızın topluluk sekmesinde bir oylama yapmıştım. Bir anket yapmıştım. Dedim ki arkadaşlar dedim hani ben yayınlarda kamera açıyorum evet ama videolarda da açsam mı acaba diye. Büyük çoğunluk kamera açılmasının daha iyi olduğunu düşündüler. Bu bölümü çoğunlukla kameralı yapmaya çalışacağım. Tabii ki uygun olmadığımız zamanlar olur veya sürekli konuşmam gereken yerler olursa mesela hoppa ama kanka bak şu an mesela kamera açık olmamış olsaydı <laughs> çok daha güzel tepkiler verebilirdim. Neyse hazır şöyle yapalım. Farmı bitirelim madem. Şapalığa yediğimiz için ağzımızın ne kadar vurdu o bana ya. Hmm, iki kişilermiş. Bir iki dört yüz vurmuş, bir sekiz yüz vurmuş. Zaten toplayınca kırk yapar. Hemen bakalım abi. Yalnız kaç dakikadır oradayız biz? Bir yirmi dakika falan. Güzel. Ben buna seviniyorum ama güzel değil mi bu? Güzel, güzeldir yani. Tık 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 çöpleri toplayalım. Yok lan bir an bir düşündüm de eh, çok değil. Bir an bir fazlaymış gibi geldi ama yok yani bir nokta altı M oradan aldık. yüz seksen oradan. Ya hadi bunları da sattığımı varsayayım. Yok bir nokta sekiz bir nokta dokuz ne kadar sürdü? yirmi dakika falan sürdü. yirmi dakikada iki M desek. Bir tane de T S var çünkü işin içinde. Bir tane de şunu şuraya koyalım. yirmi dakikada iki M, saatte altı M. Hmm, bir de bunun R P R'si var. R P R yaptırdık, bir de R P R de çıktı işin. E, takıldık. Neyse arkadaşlar. Bakayım şu an saate. Bir yirmi beş dakika falan var. Böyle biraz bir takılayım. Kahve falan yapayım. Sonrasında B D W'de görüşürüz girebilirsek. Arkadaşlar ben C Z Town'da takılırken bir şeyler oldu. Partiye girdik. Öyle yani. P K atıyoruz. Ben bunu planlamamıştım ama. Dostlar P K'yı bitirdik. Yaklaşık bir iki K falan N P kastı sağ olsun. Bir arkadaş Baxter ben miydi? Dur bakayım bulabilirsem nickini şuradan. Bayağı aktı çünkü. Maşallah nazar değmesin. Baxter Boy nickli arkadaş. Buldum nickini. Maşallah eline ayağına sağlık. Allah çok güzel N P kastı. Eğer bu videona denk gelirse buradan ona selam olsun. B D W'nin başlamasına dört dakika var. Bir dört dakika mola vereceğiz. Ondan sonra B D W'ye gireceğiz.
I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes says, leave it alone.
Dostlar, Bülent Romeus dostumuz bizi tanımış. Videolara koy bunları diyor. <laughs> Eline emeğine sağlık bütün herkesin. Bülent Romeus hi YouTube demiş bu arada. Bütün dostların eline sağlık. Güzel bir B D V'ydi. Valla yani sardı. Ben elim ayağım ne kadar dolansa da biraz alışacağım. Dolan, elim ayağımın dolanmasına rağmen ben aşırı keyif alıyorum bu arada okçu oynamaktan. Biraz da karakterimizi güçlendirdikten sonra P K'larda daha keyifli, daha güçlü oyunlar oynayacağız. Şu an saat sıfır iki on dokuz. Ne yapacağım konusunda gram fikrim yok. Uykum yok. Üstüne bir de kahve içtim. Bayağı bir ayakta kalacağım muhtemelen. Ne yapacağıma karar vereyim. Videonun ilerisinde görüşürüz. Dostlar, çarımızı pazara koyduk. Şunları şurayı kapatalım. Şurayı komple pazara koyduk. Ben az önce skill açtırırken bende dört tane toz olduğunu unutmuşum. Az önce onun şokunu yaşadım. Bir de M P Rec Morningstar vardı Priest'ten kalan. Onu arıyorum sabahtan beri. Pazar çarında satılmış ya o. Ben yorulmuşum arkadaşlar. Uykum yok, kahve içtim falan filan dedim. Yok, ben yorgunum. Uyuyamasam bile gideceğim yatakta boş boş takılacağım, dinleneceğim. Öyle dostlar, pazarımızı kurduk. Şu an saat iki elli dört. Bakalım inşallah şurayı da iteme seçelim ki bir şey satılırsa görürüz. İtemlerimiz satılırsa buradan bir yaklaşık yetmiş beş seksen M civarında para gelecek vergiler kesildikten sonra. Sonrasında da zaten elimizdeki bütün parayı satıp peri almamız gerekecek. Perimiz yok. Farm yapamıyorum. Gerçekten çok yorucu. Orogue'nin seri farm olayını değerlendirmek istiyorum ki bunları da sizlere video olarak da paylaşacağım. Diyelim sizin birazdan göreceğiniz, benim de uyuyup uyandıktan sonra işleri güçleri falanları filanları hallettikten sonra gelip çekmeye başlayacağım sahnede görüşürüz. Ulan ne boş yaptım gene be. Neyse, görüşürüz. Birinci günün öğlen saatinden herkese selamlar dostlar. Arada gelen sandalye gıcırtısı için kusura bakmayın. Artık bana dayanamıyor. yirmi sekiz Mayıs on iki ellide şu an saat. Daha yeni uyanabildim. Hızlı bir şekilde hazırlanıp oy kullanmaya gideceğim. Eski evimin olduğu yere gitmem gerektiği için de bayağı bir geç kalacağım gibi görünüyor. Ama akşam B D V'sine yetişmek istiyorum. Pazarımızın yerini değiştirdik arkadaşlar. Yeşil kutumuz ve patosumuz, tekli patosumuz satılmış. Güzel oldu. Üstümüzdeki parayı da bankaya koyduk. V P setimizi ve unuttuğumuz, üstümüzde unuttuğumuz tozları ve Sword of Beast'i pazara koyduk. Burası satılırsa peri almaya ve sonrasında da pot parası içinde bir miktar ayırmaya durumumuz, gücümüz olacak diyorum. Güncellememi yapıyorum. Ben kaçıyorum oy kullanmaya dostlar. Dostlar şimdi eve geldim. Bir oy kullanmaya falan gideceğim geleceğim demiştim. Şu an biraz da geç geldim. Saat on dokuz yirmi dokuz.
Arkadaşımla, bayağıdır görüşmediğimiz bir arkadaşımla oturduk, biraz vakit geçirdik. Ve çok kaliteli bir saflık yapmışım. Bluetooth kulaklığımın kutusunu bir yerde düşürmüşüm. Ceplerimde yok. Kaybettim. Moralim ona bozuldu. Dedim ki hani bu moral bozukluğunu benim acilen perçinlemem lazım. O yüzden hemen şöyle yapıyorum. Kayda girmeyi de unuttuğum aklıma geldi. Babacım sal şunu. Salın kardeşim şunu. Bak ne pazarmış be. Ne pazarmış be. Alo. Herkes sırada bekliyor. Ulan ne bereketli pazarmış. Kardeşim alacağını al da git hadi. Şimdi dört tane F P'miz kaldı üstümüzde. Bunları satamıyoruz. Gitmiyor yani. Gidi, gidecek olsa da umurumda değil şu an. Bir, bir şekilde bu keyifsizliği atmam lazım. Ya da perçinlemem lazım. Neyse gideceğim. Bunları tık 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 basacağım. Tutmayacak. Hani tutarsa giyeriz falan demeyeceğim. Tutmayacak çünkü. Kanadımız da bitmiş. Neyse. Tutmayacak. O yüzden hemen şöyle yapıyoruz. Birini yaktık. İkisini yaktık. Üçünü yaktık. Dördünü yaktık. Tertemiz. Oh, şimdi ben gideyim biraz sakinleşeyim arkadaşlar. Akşam J R'de görüşürüz. Bir de eksiklerimiz falan var. Kanadımız bitti. Perimiz bitti. Yani şunlar bitecek falan filan. Bir onların bir hesabını kitabını yapayım. Videonun devamında görüşürüz. Dostlar pek bir tadım olmadığı için biraz böyle video şu an geçirdiğim vakitlerde kesintili gelecek. C Z'deyim. Biraz farm yaptım. Şu an sağ alt tarafı görüyorsunuz. Biraz Stone Golem kestim. Birazcık Glipton yani Mastodon kestim. Glipton topladım falan. Sonra birazdan K S C'sini göreceğiniz bahçeci arkadaşlar. Hani yanımdan geçerlerken C'ye bastım ki yani geçin gidin diye. elli N P olarak gördüler herhalde. Yapacak bir şey yok. Ben de burada şeye geldim. Ağaç farmı denemeye geldim. Bakalım burada ne olacak. Biraz merak ediyorum. Hep böyle ağaç farmı yapanları görüyorum ama hiç deneme fırsatım olmamıştı Priestken'de. Deneyeceğim bakalım ne olacak. Burada dönen bir arkadaşımız var. Şurayı dönsem iş yapar mı acaba diye bir bakacağım, deneyeceğim. Arkadaşlar yaklaşık bir dört beş slot falan döndüm de. Hani bir atarsın değil mi dört beş slotta bir şeyin varsa? Yok galiba buranın slotu. Şurada da Triant dönen bir arkadaşımız var. Bakalım. Ben biraz daha bir gezeyim. Bir yere oturursam söylerim zaten. Evet dostlar, seksen level ilk J R'mize giriş yapmış bulunmaktayız. Ana Priest yok. Haydi iyi bayramlar. Neyse, çekeceğimiz eziyetlerin hazırlığını şimdiden yapalım. Hadi geçmiş olsun. Neyse bak, videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu yirmi dakika kala Deva'dayız. Bakalım. Asas Box'ın inme dedi, ben onu görmemişim. Nerede o? Hemen.
Şunu da mutele abi. Zaten kaybı kazanacağımız yoktu. Salağım anasını satayım. Heh. Aptalın önünde bayrak taşıyanıyım. Hadi. Aga böyle bir şey yok. Görmedim anasını satayım. Sanki K S atabilecek. Neyse arkadaşlar bu J R'de lose. Görmedim. Okuyamadım. Benim hatam. Zaten priyesiz oyun oynuyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunun bir bahanesi yok. Benim hatamdı. Ama hatalı olana her hatalıya sövelim. Tutalım yakasından, ensesinden. Basalım böyle yani kafasına. Öyle bir ihtimal yok. Öperler adamı. Öyle. Attım tohunu. Gün biri burada kapatıyoruz arkadaşlar. Gün ikide görüşürüz. İkinci günden herkese selamlar. Şu an tarih yirmi dokuz Mayıs, saat tam olarak on bir sıfır sıfır arkadaşlar. Dedim ki işe gitmeden önce bir Draki haklarımızı halledelim. Çıkalım. Ondan sonra dedim işimize gidelim. Draki'ye gireyim çıkayım. Yani inşallah girişik olmaz da böyle içeride böyle bir drop murop için videoyu durdururum. Bakalım. Birazdan görüşürüz umarım. Dostlar şaşırtıcı bir şekilde şurada da gördüğünüz üzere bir adet V V aldık. Allah Allah. Neyse. Ben inanmıyorum bunun doğru olduğuna, yakıyorum falan diyormuş. Neyse bunu birazdan artı altıya atmaya deneriz. Yanında bir şeyler daha gelir inşallah. Hepsini toplar bir şeyler yaparız. Devam ediyoruz. Dostlar tüm Draki haklarımızı tamamladık. yüz tane mana potu kasmışız. Şunları atalım kenara abi. Bir tane Weapon Breaker, üç parçada shell var. Şimdi şuradan görevlerimi vereceğim. Şimdi gidelim bir de shell'lerimizi kırdıralım. Valla dün dört tane Refined Gemstone almışken bugün niye almayalım ki diyerek yaptığım bir hareket. Gidelim bakalım. Hadi bakalım Narki. Narki. Confirm. Stop. Çöp. Bir tane daha. Hop. Zort. Bir tane daha. Pırt. Ne ya? Şey. Yak. Hiçbir şey gelmedi. Neyse arkadaşlar. Bir zero üçe girmeye çalışayım. Şunun pazar fiyatı çok böyle tırto bir şeyse, altı yedi M'lik bir şeyse bunu artı altıya basmaya çalışırız. Hani fiyatlarına bir bakayım, ona göre ya bir buya falan atarız ya da altıya basmaya çalışır yakarız falan filan, öyle bir şeyler. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar fiyatlara falan baktım da sekiz dokuz M falan. Ben de dedim ki neden günaha girmeyelim dedim. Şimdi bir tane bu var zaten. İki tane daha çekelim. Dörde yakalım. Hop bir. Hop iki. Tamam dört oldu. Yanlış saydım ama olsun. Şimdi bir tane aldık. Tık tık tık. beş. Hop. Tık tık. Bir tane preview. Sonra altı. Tertemiz yirmi. Şimdi dönelim tekrar Camp bire. <laughs> Bak az önce şöyleydi. Weapon Breaker. Bak. Hatta bak sekiz otuz üçe koymuşlar. Ben az önce sekiz dokuz yüz doksan dokuza koymuştum. Yani dokuz M'e falan koymuştum. Ama ki satılmayacağı da belliymiş. Şöyle yaptık hemen artı altı. yirmi beş beş yüz elli beş. Tam olarak şu fiyatın aynısından koyacağım. Hatta bu arkadaşımızın yanına gideyim. Onun yanında koyayım. Belki bir tane daha alıp yediye denemek isteyen olur. Hemen pazarımızı kuruyoruz. Ondan sonra ben kaçıyorum arkadaşlar, işe gidiyorum. Bay bay.
Evet dostlar, ikinci gün saat yirmi iki kırk altı J R'ye tıkladık. Aha şurada gördüğünüz gibi iki yüz seksen falan civarında, iki yüz yetmiş civarında tıkladım. Bekliyorum sürenin dolmasını. Bu arada Dean Winchester dostumuz da videoya selam göndermiş. Volkan kardeşimize, dostumuza da buradan selam olsun diyorum. J R'de görüşürüz. Evet, J R'ye girdik. bir, iki Priest'imiz. bir, iki, üç, dört, beş. Oo, varıyor yok. Hadi bakalım. Haydi bakalım. iki D B. Undi de yok. Bakalım ne olacak arkadaşlar. J R'ye girdik. Hadi hayırlısı. Güzel P K dönerse, geçebilirsek eğer oralara, izletirim oraları da size. Arkadaşlar ben kendimi kayıtta zannediyordum ama Deva'yı kestik. Kendim ben sıradayım zannediyordum. Benim bir üstümdeki arkadaş sıradaymış. Olsun, sağlık olsun. Ekibimizin eline sağlık. İlk J R win'imizi ve silver gemlerimizi aldık. Buradan da eşiğimizi de aldık. Şimdi bunları hemen şöyle koyalım. Şunları da götürelim. Satılacak yerler nereye nereye koyalım bunları? Şurada bir yerde dursun. Burası sakin. Bir tane de bilek gemimiz vardı. Bak ben onu unuttum. Videonun devamında bir sürpriz var dostlar. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, videonun devamındaki sürprizdeyiz şu an. sıfır beşteyim. Şöyle yapalım, biraz bir sakin bir yere geçelim. Şöyle azıcık yürüyelim. Şöyle bir gösterelim hemen. Arkadaşlar sekiz çitin setimiz hanemize, karakterimize hayırlı uğurlu olsun. Şuraya gelelim şöyle. Düz bin sekiz yüz doksan yedi A P'den iki bin yirmi üç A P'ye çıkıyor. Defansta da bir şey fark etmedi. Bu birazcık daha fazla. Diğerlerinden az. Defans birebir aynı. Bir tık H P'ye düştü ama A P'miz de güzel arttı. Şimdi ne yapacağız? Şuraları rolleyeceğiz muhtemelen hem H P hem def için. Bundan sonra da artık çarımız hazır diyebilirim. <laughs> Umarım artık farm yaparken tek yemem. <laughs> Artık ciğerim soldu ya. Sırf tek yiyorum diye aldım şu seti. Yani stressiz oynayacağız madem stres oluyordum. Öyle arkadaşlar. Burayı da böyle geçtik. Muhtemelen birazdan da farma geçeceğim. Ben farma doğru geçerken selam gönderen Blair Dorfnick'li arkadaşımıza da aleyküm selam. Buradan bizden de ona çok selam olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar aslında ikinci günü bitirmiş, üçüncü güne geçmiş olmamız lazımdı. Booro Balrog farmındaydık. Şöyle aldığımız dropları bir gösterelim. Ekibimizin, takımımızın eline sağlık. Güzel iki parça drop aldık. Bir tane mitril polron, bir tane de mitril kolluk aldık. Tayfanın eline sağlık. Bir de üstümüzde çerimiz, çöpümüz var. Onları bir temizleyelim. Bakalım bir de ne kadar kasmışız. Şunları atalım üstümüzden. Güzel, şimdi bir oradan para geldi. Bir de bakalım buradan ne kadar gelecek çöplerden. P P'leri falan hiç şey yapmaya uğraşmıyorum. Basma basma falan uğraşmıyorum. Buradan bir biren para geldi. Bir de şöyle yapalım. Bir de kalanları da sattık mıydı? Evet, ne kadar geldi? bir seksen. Hadi de ki buradan bir iki M falan kastık slottayken. E güzel, iki parçada mitrilimiz var. Tertemiz. Birazdan B D V tıklayacağız. Sonrasında da sabah J R'sinde görüşmüş olacağız. Diyelim B D V'de görüşürüz. Kanka beni almayı unuttunuz gene. Beni dışarıda unuttunuz. Alo.
Heh. Evet. Girdik dostlar. Şunu takalım hemen. Hemen koşalım. Priest, iki tane Priest'imiz var. Güzel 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 güzel. Şunu şuraya alalım. Bu arkadaşlarımıza bir S V atalım.
A few moments later.
Arkadaşlar kaydı burada kapatıyorum. B D V'yi kaybettik. Muhtemelen bunun öncesini size izletmemişimdir. Öyle. Hem eksiğimiz var hem de rakip iyi geldi. Ellerine sağlık. Takımında, rakibinde diyelim. Sabah J R'sinde görüşürüz. Üçüncü günün sabahından herkese günaydınlar dostlar. Sabah J R'sinde karşınızdayız. Bir, iki tane Priest'imiz. bir, iki, üç, dört Rogue'yiz. Bir tane de Warrior, bir tane de Mage'miz var. Hadi bakalım hayırlısı. Başlayalım bakalım neler olacak. Dostlar biz üçüncü odanın <laughs> daha ikinci mobundayken rakip takım yine bastı tokadı devaya. Dedi ki yürüyün gidin dedi. Sabah da boşa kalktık. Olsun. Rakibim ve partimizin eline sağlık diyorum. Vallahi erken uyandık, ben işe gideceğim. üç saat var, ne yapsam acaba bilmiyorum. Dur bakayım bir ayılabilirsem, kendime gelirsem karar vereceğim. Videonun devamında görüşürüz. Arkadaşlar benim rutinimde şöyle bir şey var. Eğer kaybediyorsak J R'yi hiç silver gem kırdırmadım, bakın onu söyleyeyim. Kaybettiysem ama şu blackleri, blue'ları, green'leri ne varsa ne geliyorsa kaybettiğim zaman bütün kalan gemleri kırıyorum. Hani diyorum ki bundan hayırı gelmedi, geminden de hayırı gelmesin diyerek. Şöyle bir tane bir kıralım bakalım ne olacak. Tamam. Yani bus vereydin bari la. <laughs> Çağırdım geldi. Neyse. Sağlık olsun. Dostlar ne yapayım ne yapayım diye düşünürken Eşiv'den üç tane Monster Stone'umuzun olduğunu fark ettim. Bir gidelim girelim bakalım. Bir şeyler alırız belki. Rol ihtiyacımız var belki. Belki bir ihtimal Monster Stone'lardan çıkartabilir miyiz acaba? Görelim. Son boss'a geldik. Bakalım kardeşimize. Lan üstümüzde iyice doluyor ama. Şöyle yapalım. J R'den sonra üstümüzü ayarlamamıştık. Hadi yavrum kemik. sekiz çitin setin ve bu sabah saatine uyanmanın hatırına, hani bir şeylerin hatırına ya, ne olduğunun önemi yok da bir şeylerin hatırına bir şey ver hadi. Ver. Puh, senin Allah canını almasın. Hadi bakalım geldik ikinci boss'a. Kayıt açacağım diye hayt bastıydım. Gel bakayım kardeşim. Hadi güzel bir şey ver bu sefer. Ay ilk elin günahı olmaz, ikincisini de verirsin ama. Tamam ver. Hadi kardeşimsin. Hadi canım. Hadi gülüm. Saat sabahın sekiz kaçı la? sekiz yirmi dördü. Bak saat sabahın sekiz yirmi dördü ver. Verdi la. Ben bunu takayım mı chat? Ben bunu takayım mı? Ne yapalım? Bilemedim. Kırdırır satarız belki. Ya da pazar piyasasına bakarız. Neyse güzel güzel. Bir şey verdi en azından. Evet az önce bunu almıştık. Bakalım. Gel kanka. Güzel bir şey vereceksin diye umut ederek çalışıyorum sana. Hadi bakalım. Ver. Hop. Verdi la. Ana. <laughs> Artun bunu beğendi. <laughs> Neyse ben bunları okuturum, bir şeyler yaparım. Görüşürüz. Arkadaşlar dedim değişiklik olsun, bir C Z'ye çıkayım. Daha önceden selamlaştığımız Mezopotamya dostumuzla karşılaştık. Dedik birazcık bir dolaşalım derken Iron e, <laughs> Nickli dostumuza severek takip ettiğini söyledi. İsmini tam okuyamıyorum, kusura bakmasın. Öyle dolaşıyoruz bakalım. Bizi darlayanlara falan denk getirsek belki biz de rahatsız ederiz bir şeyler diyerek geziyoruz öyle. Dostlar işe gittim geldim. İşe gitmeden önce yaptıklarımı kayda almayı unutmuşum. Hemen güncelleme yapayım. Üstümüze birazcık G B aldık. Rollerimizi aldık. Üstümüzdeki G B ihtiyaç halinde kullanmak için var. Böyle bu parayı ne için kullanırız? S C'ler için falan kullanabiliriz. Atak S C, buff S C ve benzeri şeyler için kullanabiliriz. Bu arada ben A F K iken selam veren Snake Eyes dostumuza biz de buradan selam gönderiyoruz. Mesaj yazdım ama oyundan çıkmış galiba. Videoda cevap vermiş olalım. Şimdi eve yemek için geldim. Bir karnım falan doyuracağım. Öğlen bir B D V'sine girmeye çalışacağım. Girebilirsem B D V'de görüşürüz. Dostlar okuldan kaçtım, B D V'ye geldim. Öğretmen adam da okuldan nasıl kaçar da. Şakası bir yana, ders boşluğum vardı. Eve geldim. Az önce biliyorsunuz zaten. Söylemiştim, yemek yedim falan filan. B D V'ye tıkladık. Yani inşallah çekecek, üstümüzü kilitledi itemleri falan. Hadi bakalım lütfen. Güzel. Güzel güzel. Küfretmeyen. Tatlı. Bir ekip gelsin.
Bak bak. Hoppa.
Keyifli oyunumuzu oynayalım. Haydi. Hadi beni içeri al. Al beni. Gene beni almayı unuttum. Bak şimdi videoyu kapatacağım, beni alacak içeriye. Kapatıyorum. Arkadaşlar tam olarak videoyu kapatır kapatmaz içeriye almadı ama olsun. Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Hemen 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 hemen. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Haydi bakalım. Kanka. Hadi bakalım. Kavga başlıyor şimdi. Lan daha maçın başladı. Bak maçın başladığından Entity Game'in haberi yok. Toksikliğe başladı herif ya. Dur bir oğlum, sakin ol. Etrafında adam yokken gayet normal değil mi bunlar? Ölmen. Öldü. Baba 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 öyle düşünme. Öyle düşünme kankam. Kardeşim öyle düşünme. Öyle düşünme. Bıraksanız oğlum beni. Evet, geçmiş olsun. Yani oyunun başladığından kimsenin haberi yok. Yanına kimse inmemiş, sıfır I Q team. Arkadaşı ben muteledim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaybediyoruz. Herkes alt F dört çekti çıktı. Yani benim burada söylemek istediğim bir şey var. Videoyu buraya kadar izleyen dostlar olursa hani yorumlarda düşüncelerini belirtirse sevinirim. Daha oyun başlar başlamaz, yani event başlar başlamaz otuzuncu saniyeden takım arkadaşlarını toksiklemenin gördüğün üzere sana bir faydası yok. Kimseye faydası yok. Bunun faydası olduğunu düşünen var mı? Hani sıfır I Q ta- takım. Hani bir tek oyunu siz bilmiyorsunuz bak. Yani bu serinin başından beri hep bunu söylüyorum. Oyunu bir tek bilen sizler değilsiniz. Ya da ne bileyim en akıllı adam sen değilsin. Bir bekle bakalım, belki adamın bilgisayarı girmedi. Az bir sakin bir etrafına bak. Bir tane altar verdin diye otuz saniyede gerçekleşti bunlar.
Belki daha kısa. Bir tane altar verdin diye sen bu oyunu kaybettin, kazandın falan, mevzu bu değil. Hani insanlarla iletişim halindesiniz. Yapmayın bunu, gözünüzü seveyim. Ben ben yanlış mı düşünüyorum arkadaşlar? Hani bunu bir kitleye sesleniyorum veya videolarım izleniyor, izleyen insanlar destek versin bana diye söylemiyorum bunu. Gerçekten merak ettiğim için söylüyorum. Hatta videonun bu kısmını shorts olarak da atacağım. Hani shorts olarak da insanların düşüncelerini merak ettiğim için oraları da öğrenmek istiyorum. Merak ediyorum çünkü burayı. Yani nedir bu agresiflik? Neden B D W'lerde hep bu mevzu var? Veya J R'lerde de var bu mevzu. Yani bir ufak bir şey oluyor. Hemen sıfır I Q takım yaptığınız iş yani. Bir tek oyunu siz biliyorsunuz. Önceki videolarda Priest oynarken kanka tor atsana bilmem. Tamam bak, bu bölümün bir öncesinde bir hata yaptım. İnmemem gereken yerde indim. Bak hata bu, benim hatam. Ya ben aşağı indim. Adam onu okumadım aşağıyı. Unuttum, görmedim, dikkat etmedim. Hani bu benim anama sövmeni gerektiren bir şey yok burada. Neyse. Hani stressiz oyun oynayalım diyoruz ama boktan geçen hayatlarınızın sorumlusu sizin takımınıza gelen diğer yedi kişi değil. Lütfen azıcık edebinizi, adabınızı, üslubunuzu koruyun. Yoksa biz de küfür biliyoruz. Senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban kovalamışlığım var derler ya. Yapmayın yani. Bizim de ağzımız laf yapıyor. Biz de yazı yazabiliyoruz oraya. Öyle. Küçük bir isyandı bu. Hani oyuna stres olmuyorum insanlar olduğum kadar. Bu beni üzüyor yani. Hoş değil. Neyse. Bunları görmezden gele gele muteleye muteleye oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi saat on üç yirmi oldu. Hazırlanıp işe gideceğim tekrar. Okula gideceğim. Bir aksilik olmazsa akşam J R'sinde görüşürüz. J R'den önce belki farmada oturabilirim. Geliş saatime bağlı biraz işlerim var. Videonun devamında görüşürüz diyelim. Burayı kapatalım. Üçüncü günün yirmi bir çift sıfırından herkese selamlar dostlar. Az önce dediğim gibi B D V'ye yetişirim falan. Yok, yetişemedim. Bir işim vardı dediğim gibi. Yetişmedi. Kanalımızın topluluk sekmesinde de şu an itibariyle bir anket oluşturdum. Dedim ki akşam yirmi iki sıfırda yayın açalım mı? Şu an yüzde elli yüzde elli gidiyor. Bakalım yirmi iki çift sıfırda eğer yayın aç diyenlerin <laughs> sayısı fazla olmamışsa bu videonun devamında yayın kesitleri göremeyeceksiniz. Diyelim. Ne yapalım? Ben planlı gelmiştim. Dur. Ne yapıyorduk? Ha, Draki. Draki haklarımızı yapıyoruz. Güzel bir şey çıkarsa lütfen çıksın. Drop çıkarsa haberleşiriz. Dostlar üç Draki hakkımızı tamamladık ve çıkan bu. Gittik gene kırk dört tane şey kastık. Mana potu kastık. Şunları şöyle koyayım geri. Şunları bırakalım. Şu üstümüzü başımızı toplayalım. Arkadaşlar aşırı uykum geldi. Gece geç yatmıştım. Akşam J R'sine kalır mıyım? Hiç bilmiyorum. Ama muhtemelen kalmam. Birazdan gidip uyurum gibi görünüyor. Şöyle yapalım. Gün üçü burada noktalayalım dostlar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi, görüşlerinizi yorumlarda bana belirtmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Ayrıca yeniden hatırlatayım, klanımıza alım var, bilginiz olsun. Chill takılan, softcore usko oynayan arkadaşlar da varsa aranızda katılmak isteyen kardeşlerim, açıklamalardaki Discord linkinden Discord sunucuma gelebilir veya genellikle zero birde zero ikide takılıyorum. A F K'ysam zero üçte takılıyorum. Bana P M atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.